Şimdi ben burada önemli bir şeyi daha ifade etmek istiyorum. Şu an yaşadığımız süreçle ilgili yine bir siyaset bilimci gözüyle analiz yaptığımda ortaya çıkan bir durum. Ekonomide K multiplier diye bir kavram vardır. K çarpanı. Ve çok önemli bir kavramdır. Aynen liberal ekonomide görünmeyen el gibidir K çarpanı. K çarpanı nedir? Toplumun en alt kesiminde en alt ücretle çalışan kişiyi düşünelim. Asgari ücret şu an maaşını alıyor, değil mi? Gidiyor bakkalına, manavına, işte kasabına ödemesini yapıyor ay sonu. Çocuğu üniversitede okuyorsa gönderiyor, kirasını ödüyor. Onunla geçinmeye çalışıyor. Şimdi bakkala her ay sonu giderek o aylık alışverişinin karşılığı diyelim ki 500 lira veriyor. Bu en alt düzeyde gelire sahip olan bu vatandaşımız. Bakkal gidiyor bir üst toptancıya 5000 liralık sipariş veriyor. Bir üst toptancı gidiyor o şehirdeki daha büyük toptancıya 20.000 TL'lik sipariş veriyor. O toptancı daha büyük Türkiye geneli büyük distribütöre, toptancıya gidiyor. 50.000 TL'lik sipariş veriyor. 50.000 TL'lik sipariş alan o büyük toptancı o ürünü üreten fabrikaya 250.000 TL'lik sipariş veriyor. Şimdi 250.000 TL'lik sonuçtaki siparişi ortaya çıkartan hangi etki?
Evet.
En alttaki, en alt gelir grubuna sahip olan kişinin bir hareketi, değil mi?
O bakkala giden
Hareketi. Zincirlemeli bir şekilde. İşte K multiplier dediğimiz olay ekonomide budur. K çarpanı. En alttaki o K çarpanı sıfıra yaklaşırsa bu halka ilerlemez. Zincirlemeli bir şekilde kesilir. 94'teki 5 Nisan'da K multiplier etkilendi. Çok olumsuz etkilendi, iktidar değişti.
Tabii, kriz o.
2002'deki krizde K multiplier etkilendi. İnsanların alım gücü zayıfladı. Ekonomik olarak ciddi anlamda alım gücü zayıfladı. Ve netice itibariyle ne oldu? Zincirlemeli bir şekilde toptancı, ara toptancı, üst toptancı, üretici, tedarikçi hepsi zincirlemeli bir şekilde etkilendi. Ekonomi durdu. Ve 2002 seçiminde, 2002 krizinde iktidar değişti. Mesela 2009 krizi K multiplier bizde etkilenmedi.
Hımm.
Hani teğet geçti deniliyor ya. Evet, cidden teğet geçti. Etkilenmedi. Çünkü bizim hani farklı şekillerde yapılarımız o krizi bertaraf edebilmeyi başardı. Etkilenmedi. Ama ilk defa uzun süredir 2000 yılından beri ilk defa şimdi K multiplier Türk siyasi tarihinde olmadığı kadar etkilendi ve sıfıra yakın.
20 yılından beri.
K multiplier'ın etkilendiği durumlarda hemen sonra yapılan seçimlerde dünya siyasi tarihine de bakın. Eğer güçle o seçim yapılmadıysa, post-truth'la, hani anlatmaya çalıştığımız asimetrik siyasetin araçları kullanılarak yapılmadıysa, normal araçlarla, hakkaniyetle yapıldıysa iktidarların hepsi değişmiştir.